20 yaşımın sonlarındayım. O zamana kadar da 19-20 yaşlarımda da daha Müslüman değilim. Anadan babadan doğma Müslümanız da bir yerden sonra koptu. Ateist, agnostik, deist arası gidip geldim. Ateist, çok kısa bir süre ateist olarak tabir ettim kendimi. Yani çok saçma bir şey ateist. Agnostiklik yine daha makul nispeten. Agnostizm, deizm arasında gidip geldim öyle ve kendi inancım doğrultusunda da tutarlı bir hayat yaşıyordum o 20 yaşında falan özellikle yani. Şu an seküler bir insan nasıl hayat yaşıyor işte aklınıza geliyordur hani. Ve o zamanlar ben 20 yaşındayken abi 37 yaşında bir sevgilim vardı. <laughs> 37 dediysem yani yine küçük gösteriyordu. Milfcandır. Neyse. Gayet çocukluğumdan beri bana televizyondan, şuradan buradan, çevremden teşvik edilen hayatı yaşıyordum o zaman ben. Nedir? Üniversiteye gir. Tamam, güzeldir, üniversiteye gittik. Aynen onların söylediği gibi. Üniversitede zaten oğlum eşek bağlasan mezun oluyor, sen dalgana bakarsın. Aynen öyle oldu. Derslere girmiyordum bile. Çok da devam zorunluluğu yoktu. Sınavdan sınava giriyordum veya bazen muhabbet olsun diye milletle, işte arkadaşlarımla takılmak için gidiyordum. Sınavdan da bir gün önce ya çalışıyordum ya da işte onu bile yapmayıp okulda birine ders anlattırıyordum. Oh, öyle veriyorduk sınavları. Ondan sonra işte bizim hatunla böyle şey yapıyorduk. Takılıyorduk böyle Cihangir'de böyle ot mot amına koyayım işte içki falan böyle. Bu arada hani burçlara da inanmıyorum ama akrep kadını iyi sevişir derler ya, harbiden öyle bir şey var yani. Ben mi onu sikiyorum, o mu beni sikiyor belli değil. Kesin seyrediyordur şimdi. Ara sıra da görüşüyoruz onunla hala hani. Kafa karıdır çünkü. Neyse. Ama ben işte bu dönem depresyona girdim. Bu hayatın ortasındayken dedim ki hepsi bu mu, bu mu yani? Ya, tatmin olmadım ki yani. Hani tamam evet dışarıdan bakıldığında çok keyfin yerinde falan ama doyurmuyor seni. Hayırdır? Hepsi bu mu yani? Ben ilk depresyonuma, aslında ilk ciddi depresyonuma bunun içinde başladım. Her şey güllük gülistanlık, ekmek elden su gölden yaşıyorsun. Tamamen hazcı bir hayat ve fark ettim ki bu da beni mutlu etmiyor. Birdenbire ben yataktan çıkamaz oldum. İşte 2 sene falan ben bildiğin bu odadan çıkmadım zaten işte. Böyle kafa yormaya, okumaya, yazmaya falan o zamanlar başladım. O dönem olmasa şu an bu konuşmadan haberiniz olmayacaktı. O dönem olmasa ben bu konuşmayı bile yapmayacaktım. O blog çıkmayacaktı vesaire vesaire. Ve aslında hani ben insanların bunu kafaya takmamalarını çok enteresan buluyorum. Dışarıdan aslında senin böyle ah uf olman böyle garip gözüküyor. Evet, çünkü insanların çoğu derdi var der ama yine de işini gücünü devam ettirir ama Böyle bunu fazla büyüten insanlara da aman ne büyük, çok da önemseme oğlum deniliyor yani. Halbuki bence tam tersi. Lan nasıl önemsemezsin bunu? Çünkü hayatta sorulacak 3 soru var. En önemli. Bunların dışındaki sorular biraz tıraşta kalıyor. Bu 3 sorudan da sadece ikisini sorarsın seçtiğin yola. İlk soruda seçtiğin yola bağlı. 1. Hayatın anlamı var mı yok mu? Şu an ona girmeyeceğim o konuya ama kendi kafasında her insan hayatın anlamı vardır ya da hayır hayatın anlamı yoktur gibi bir tercih yapar. Hem vardır hem yoktur gibi bir seçeneği seçen varsa geç onları ele, yani tamamen mantıksız. Eğer hayatın anlamı vardır diyorsan bu sefer sorman gereken esas soru şu oluyor. Nasıl anlamına göre yaşayacağım? Çünkü nedeni ilk başta çözmüş oluyorsun. Niçin çözmüş oluyorsun? Evet, hayatın anlamı var. Şu şu için. Bunu da dinden başka bir şekilde temellendiremiyorsun bu arada. Onlar sonra konuşacağım konular. Sonra nasıl ben inandığım dine uygun yaşayabilirim? Buna kafa yormak istiyorsun ve bir yandan da bir başka önemli soru. Bu da aynı sorunun B şıkkı diyelim. Bu kadar şeye nasıl sabredeceğim? Nasıl tahammül edeceğim? Yine bu da bir nasıl sorusu tabii. Fakat hayatın anlamı, yine başa dönelim. Hayatın anlamı yok yolunu seçtiysen, yani şurayı değil de hayatın anlamı sorusunu sorduğunda nedir, var mıdır sorusunu sorduğunda evet diyenin verdiği cevap az önce saydıklarımda, yok diyenin seçeceği yol da bence soracağı soru da şu. Neden intihar etmemeliyim? Bu sorular dışında geri kalan tüm sorular aslında lay lay lom. Fakat bu soruları çözdüysen, en azından kendini tatmin edici bir cevap bulduysan ancak diğerlerine yönelebilirsin. Ve bu soruların böyle boş iş, boş muhabbet olarak görülmesini benim aklım almıyor. Ha şimdi ben bu konuları düşünüyorum falan diye kendimi üstün falan görmüyorum kimseden. Ha bir kere şu var, ben de böyle yaşıyordum. Hani o yüzden kimin ne olacağını bilemiyorsun. Belki bir dönem sonra ben de hazcı bir hayata yöneleceğim. Gerçi şu anda hani pek ne kadar İslami bir hayat yaşıyorum o da tartışılır ama siz benim ilimimi alın, ahlaksızlığımı değil. Ama eskisine göre bayağı bir düzelme var. Öyle demin anlattığım olaylar falan yok yani. Toparladım kendimi. Ve insanlar aslında şunu tamamen içselleştirememiş durumda. Hayatın anlamı var mı yok mu sorusuna vereceğin cevapların arasında fark değil, uçurum, 180 derece bir fark olduğunu içselleştirmiş değil çoğu insan. Evet, belki bir kısmı bir de lafta da anlamayanlar var, bir kabul etmeyenler var. Bunlar bana saç baş yoldurtuyor. Bir de evet, bunun hakkını veren var sahiden. Yani hayat bu yazı tura gibi. Dik gelmesi de yok. Ya yazı yazı tura gelecek ya. Bu konuda bir gri yok. Siyah beyaz. Ya hayatın anlamı vardır ya yoktur. Bu kadar basit. Ve bu sorunun cevabının önemini yeterince anlamış olsa bile içselleştirebilmiş değiliz aslında. Bu o kadar önemli bir fark ki.
Bu içselleştirememenin sebebi ve daha çok da bu konuları boş mesele olarak görmemenin, boş meseleler olarak görmenin sebebi aslında şudur. Kısaca hani cehalet mutluluktur diyoruz ya, bakın hani bunun adı koyulmuş durumda şu an, biraz tartışmalı da olsa bir şey var. Devekuşu etkisi diye bir yeni bir şey kazandırdılar literatüre. Aslında iktisadi bir deneyken psikoloji deneyine, psikolojik bir şeye dönüştü bu. Kavrama dönüştü. Teşhise, tespite dönüştü. O da şu. İnsanlar kendilerini mutsuz etme ihtimali olan haberleri öğrenmemeyi seçiyorlar. Şöyle mesela bir deney yapıyorlar üniversite öğrencileri üzerinde. Şimdi kaynağını falan bulamayacağım, arayan bulur yani. Sahiden ciddi bir çalışma bu. Bu öğrencilere önce üniversite öğrencilerine bir seminer veriyorlar. Cinsel yolla bulaşan hastalıklar hakkında ve bu hastalıkların yol açacağı sorunlar hakkında. Ardından bu semineri izledikten sonra öğrencilere bedava şey yapma, bedava test, check-up gibi, kan testi yapmayı teklif ediyorlar. Sahiden doktorlar falan var. Öğrencilerin bir kısmı şeyden dolayı, o külfete girmek istemiyor şeyden dolayı. Kan aldırıyorsun sonuçta. Hadi onları şeye dahil etmiyorlar. Kan aldırmayı istemediği için bu soruya hayır istemiyorum diyenleri şey yapmıyorlar, dahil etmiyorlar. Öğrenciler tamam, birçoğu kan veriyor. Ve sonra kan veren öğrencilere diyorlar ki test sonuçlarınızı işte hazırlıyoruz, uğraşıyoruz. Fakat bu bedava. Test sonuçlarınızı da bedava öğreneceksiniz. Fakat bu test sonuçlarını öğrenmemek için bize 10 dolar vereceksiniz. Bize eğer 10 dolar verirseniz test sonuçlarını size söylemeyeceğiz. Garip bir şekilde birçok öğrenci 10 dolar veriyor ve test sonuçlarını öğrenmemeyi tercih ediyor. Ki zaten hani yurt dışında bahsediyoruz, cinsel ilişki gayet burada da yaygın da orada da zaten kolej öğrencileri arasında gayet yaygın. Ve adam o kadar kan verdirmiş, bir de onun üstüne para vererek testin sonucunu öğrenmemek istiyor. Ya bu çok inanılmaz bir şey aslında. Yani bildiğin cehalet mutluluktur lafını adamlar bir yerde şey yapmışlar, deneylemişler. Bu biraz da şey gibi yani, doktora gitsene be oğlum madem ağrın var. Aman bırak şimdi bir şey söyler moralim bozulur. Ha aynısı. Belki de bu yüzden insanlar bu meselelerle ilgilenmiyorlar. Canını sıkacak çünkü. Ve şuna bakıyorlar bir de.
Bu bir gözlemleri tabii, ne kadar doğrudur bilmiyorum ama felsefi açıdan da doğru olma olasılığı çok yüksek. Bu para verip testin sonucunu öğrenmemeyi tercih edenler genellikle daha mutlu, daha güler yüzlü olan öğrenciler. Aslında bu çok mantıklı. Hani ilk başta şey düşünürsün. Niye ki üzgün olan daha fazla acısı artmasın diye tercih eder o test sonucunu öğrenmeyi. Bir de oradan kötü haber çıkarsa bir darbe daha yemeyeyim diye. Hayır. Mutlu adam, daha doğrusu keyfi yerinde olan adam bunu kaybetmemek istiyor. Aman keyfim bozulmasın demek istiyor. Sorduğun zaman insanlara mutlu değiller fakat keyifleri yerinde. Çünkü konfor çağında yaşıyoruz abi. Belki de bu konfor sahibi olmak insanların bu sorudan kaçmasına yol açıyordur. Şeyleri biraz saymıyorum. Geçim derdinde olan adamları saymıyorum. Gerçi ben de geçim derdindeyim ama en azından işte orta direk dediğimiz, küçük burjuva dediğimiz şeydeyim, sınıftayım. Yine en azından orta haliyim. Fakat sahiden hani asgari ücretle çalış, sabahtan akşama haftada 6 gün hatta 7 gün çalışıp bir de 3 çocuklu aileyi geçindirmek zorunda olan adamı ayıplamıyorum. Ona diyecek bir lafım yok ama aha benim gibi olan aslında birçok imkana erişme hakkı olan adamlara kızma hakkını kendimde görüyorum. Kendime de kızıyorum. Çünkü dediğim gibi vaktini çok verimli kullanabilen bir adam değilim. Çünkü elinde imkan var. Ve sahip olduğun imkanları kafa yorulması gereken meselelerde kullanmıyorsun. Gidiyorsun amına koyayım aldığın iPhone'la, Instagram'da çektiğin fotoğrafla falan fistan hava atmak için kullanıyorsun. Veyahut da kendini, Türkiye'de bu özellikle çok yaygın, sırf AKP'li olmadığın için başkalarından üstün görüyorsun. Hayattaki tek meziyeti çünkü bu. Aslında bu sahip olduğu imkanları iyi işlerde kullandığı için başkalarını küçük görmüyor ki bu adam. Sahip olduğu ve elinde olmadan Tanrı vergisi iyi bir eğitim alma fırsatı bulduğu için sahip olduğu imkanlarla diğerlerini eziyor. Bu çok aşağılık bir şey işte. Yani ben harbiden kafayı kurcalayan adamın kurcalamayanı, elinde imkan olup da kurcalamayanı hakir görmesini destekliyorum. Hatta görmek zorunda. Fakat günümüzde o kadar azınlıkta ki bu insanlar. Bu adama sen boş işlerle uğraşıyorsun diyen adamlar çoğunlukta. Aslında ezilmesi gereken, mecaz anlamda dayak yemesi gereken adam sana dayak atıyor bu konulara kafa yorduğun için.